Üç, iki, bir kayıttayız. Bir merhaba der misiniz?
Merhaba.
Evet, güzel. Merhaba demeyi öğrendik neyse ki. Kelime oyunu oynayacağız. Ee, söylediğim kelimenin son harfiyle yeni kelimeler türeteceğiz. Asaf'la başlayacağız. Sonra Asaf'ın söylediği kelimenin son harfiyle Muhammed devam edecek. Sonra sırayla hepsi ilerleyecek. Ee, yanlış söyleyen, çok be- çok bekleyen elenir.
Elini.
İkinci, üçüncü hak yoktur.
Da.
Tamam mı?
Tamam.
Evet, Asaf geliyor. Suluk.
Kalem.
Muhammed sendeyiz.
Kasım.
Kalem dedi. Üç, iki, bir.
Maymun.
Bir daha affetmem bakın. Maymun, Lina.
Mane.
Evet, Nane, İlsu.
Elif.
Evet. Mert.
Fare.
Evet. Şşt, Mert.
Emre.
He?
Emre.
Emre dedi. Seyit sendeyiz. Üç.
Erkan.
Erkan babasının adı. Evet. Kolay yoldan gittin ha.
Nezir.
Evet, aferin. Hayruş Nezir dedi. Nurgül sendeyiz. Nezir'i de almış olduk böylece. Üç. Ha?
Ya.
Ne?
Ya.
Nezir dedi, yaz dedin, elendin, yanlış oldu.
R'la başlayacak. R'la başlayacak.
Evet. Defne? Nezir'in son harfi. Üç.
R.
İki.
R.
Ha?
Nezir. Nezir. Renk desem olmaz. Olur.
Ne dedin sen az önce?
Renk dedi.
Renk dedin, olur işte renk. Asaf bir daha bu kadar beklemek yok. Ciddi söylüyorum bak. Asaf sendeyiz.
Renk. Kerem.
Evet, Kerem dedi. Muhammed.
Ee, Muhammed.
Muhammed.
Telefon.
Evet.
Nane.
Evet.
Nane. Elma.
Evet.
Emine.
Mm, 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 mm.
Benim annemin ismi.
A ile başlayacaktı, elendin.
Benim annemin ismi.
Yaklaşın biraz birbirinize. Evet, Seyit.
Ara benim annemin ismini söyledi.
Elma dedi.
Araba.
Araba.
Ayşe.
Ayşe.
Cemil.
Yanlış. E ile başlayacaktın, elendin.
Ayşe.
Evet, Ayşe'deyiz Asaf.
Er. Erken.
He?
Erken.
Erken.
Ken.
Yanlış. N harfiyle başlayacaktın Muhammed. Elendin.
Re.
Lina.
Nezir.
Nezir söylendi, başka kelime. Söylenen kelimeleri istemiyorum.
Ömer, bu oyun öyle
Nal.
Dur bir dakika.
olmuyor.
Ne?
Nazlı.
Nazlı.
Bu oyun öyle olmuyor ki. Ispanak.
Ispanak.
Kedi.
Kedi. Bir dakika. Mert, nasıl oynanıyormuş bu oyun?
Hayır, böyle aynı soru söylenebilir bu oyunda.
Ha. Yok, ben söylemen, ben, bu benim kuralım. <laughs> Tamam mı?
Öğretmenim oyuna yeni güncellemeler yapıldı.
Benim kuralım. Evet, kedi dedi. Seyit sendeyiz.
İncir.
Evet, incir.
Remzi.
Remzi. Asaf.
İnek.
İnek.
Kenan.
Kenan. Üç. İki.
Necmi.
Ha, Necmiye.
Necmiye. Oldu mu?
Mert sendeyiz.
Niye? Emek.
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 Arka taraf.
Emine.
Emek demişti. K olacaktı. Elendin.
Baş, ilk harfiyle başlayan olmayacak. Karpuz.
Karpuz dedi.
Buradan mı başlıyor?
Üç.
Evet.
İki. Bir. Elendin. Lina sendeyiz.
Zeynep.
Evet.
Peri.
Evet.
Peri. İnci.
Evet.
İzmir.
İzmir. Sendeyiz Lina.
Rahile.
He?
Rahile.
Rahile mi?
Evet.
O ne?
İsim.
Ha, peki.
Rahile. Rahile. Elma.
Yoksa sen Fatih'in annesinin ismini mi söylemeye çalıştın?
Elma.
Rahime onun ismi değil mi? <laughs>
Hayır, babaannemin ismi.
Elma.
Ha, babaannenin ismi, pardon.
Armut. Armut.
Oho, ilerliyor iş.
Elma.
Elma dedi, armut dedi.
Armut.
Evet, güzel.
Toka.
Toka dedi. Lina sendeyiz.
Nerede tokatını yaptın?
Elle.
Ha?
Elle. Elle.
Toka dedi ama. Elendin. Otur.
Abo.
Aile söyleyecektin.
Armut.
Söylenmişti, elendin.
Anne.
Evet.
Emine.
Evet, hızlı.
Emine. E. E. M. M. E.
Şşt.
Erkan.
Söylenmişti.
Ya helal.
Şimdi şöyle yapacağız.
Bu, bu oyun öyle olmuyor ki.
Ya bir dakika Mert, şöyle yapacağız. Bir kelime söyleyeceğim. O kelimenin son harfiyle hanginiz daha önce kelime söylerse o kazanacak. Okey?
Okey.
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 E okey. Ha?
Yemek.
Evet.
Ya ya öyle.
<laughs> Yemek. Daha anlamadı. Hadi bir daha. Bir daha. Tamam.
Ma, mama.
Evet, birebir oldu.
Ha, üçte bir.
Söylüyorum. Son bu. Birebirsiniz şu anda.
Tamam, bir saniye.
Duvar.
Duvar. Renk.
Ha?
Remzi.
Remzi.
Renk. Önce Remzi dendi. Hayır, ikimiz de aynı anda dedi.
Ama Remzi söylenmişti. O da renk dedi. Son.
Rabia.
Tamam dur bir dakika, son. Kart.
Tekme.
<laughs> Evet, Mert kazandı. Alkışlayalım bir. Alkış, aferin. Hayruş. Şöyle yapacağım. Diğer gruba Hayruş'u tekrar alacağım. Anlaşıldı mı?
Bana beni de ben de çaldım.
Ben bu alkışı beğenmedim ki. Aferin Mert.
Teşekkür ederim.